Selam arkadaşlar. Bana gün bugün ormanda kart sunuyoruz. Karşı takımı kırılgan gördüm birazcık. Yani ultilerle çok güzel işler yapabiliriz. Bakalım. Karşı ormancı flash geldi. Öldü. Tamam, birbirlerini öldürdü bunlar. Okey. Şimdi ben üç oldum, bir Rumble'a gidelim. Şu W'nun muhabbeti var ya, adamın önüne ya da arkasına atmaya çalışmayın abi. Direkt kafasına koyun, ben öyle yapacağım. Gir bebeğim. Bak kafasına koydum, direkt yavaşlıyor zaten. Şöyle flash atacağı yere atayım bir tane de Q. Yok, yemedi. Atsaydı efsane olurdu. Atmadı, gazoz olduk. Yapacak bir şey yok. Aha Warwick top. Tamam, hiçbir şey yapamaz oraya. Ben bir Yasuo'ya giderim. Kardeşim canım manam da var. Geliyorum. yüz doksan yedi. Vuralım. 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 Kafaya koydum baba. Ben kafaya koyduğumu yaparım. Çok güzelsin be. Tamam, garanti öldürdük. Şimdi Warwick yukarıdan koşabilir bize. Hemen şuraya itelim. Biraz mana sıkıntısı çekiyoruz. Bayağı çekiyoruz. Mavi olmasına ona aman lan. O ne lan? Mavi olmasına rağmen altıya kadar alabildiğimiz her kill worth abi yanımıza. Çar. Şunu çarp atalım, manamız çok bitecek. Baba botta bir şeyler oluyor gibi. Of. Mana yok ama şöyle toplar mıyız? Beni gördüler mi? Yo. Girin abim. Girin abim. Şimdi gördüler. Çok güzelsin. Of. Giri bak nasıl aldım, gördün mü? Sadece Q atacak kadar manam var. Flash geliyor. Flash atacağı yere attım. Yani tuttum mu o nasıl bir flash atacağı yer? Yürüyerek gitti adam oraya. Düz vuruşa kaldı. Hemen dönelim. Süper başladık. Şimdi bana da W fulle. Manyak mısın oğlum? Zaten hasar çıkmıyor karakterden. Şimdi mana itemi olaraktan hem hasabet yapalım. Böyle yapalım, çıkalım. Ay darin narin darin ay. Haydi be. Hadi be, geliyorum ulan. Lan yakınım lan. At bir şeyler. Çift hedef olunca da işler kötü abi. Yavaşlattım. Ah be, olmadı ama sağlam koydum. Bir daha koydum. Olabildiğince koydum. İyi koydum. Ana ana sövmedi lan o. Şöyle boşuna flash almadık dayı biz buna. Helalsin be. Güzel. Enayi var bir. Böldüm. Hala oyun içinden R P satın alan arkadaşlar için. Bakın burada dört yüz yetmiş üç T L. Burada beş yüz T L. O yüzden daha fazla para vermeyin arkadaşlar. Hesap nokta com nokta tr'den alışveriş yapabilirsiniz. Benim güvencemde. Hem daha fazla R P veriyor hem de daha ucuza veriyor buradakilere kıyasla, haberiniz olsun. Onun dışında haftalık çekilişler var. R P, Valorant ve farklı oyunlarında bir sürü çekiliş var. Hepsi ücretsiz. Tek tıkla katılabiliyorsunuz. Benim çekilişim de tam olarak burada. Tüm linkler açıklama ve yorumda. Oradan kayıt olmayı unutmayın. İyi alışverişler diyorum. Sanırsam bu karakterde E'yi açıp kapatmak daha iyi diye biliyordum. Yani daha az mana harcıyor ve daha hızlı mı vuruyorduk? Öyle bir şeyler oluyordu ama yanıltmayayım. Öyle hatırlıyorum.
Tamam aldım. Baba bot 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 gir gir gir, bana güvenin kalmadı mı Rakan? Rakan Allah belanı vermiyor. İşte böyle bir sıkıntımız da var bu oyunda. Bir de bak, bir de bu dojluyor bak. Riot özel mi özel mi kodladın birader? Vallahi Karthus Q'su gelince dojla falan. Bunları yiyeyim de devam edeceğim. <laughs> Az dinleneyim. Bak. Geri gidecek şimdi. Senin ananı. Neyse düz vururum. Geliyorum birader. Şuraya taradığım bir şey yok. Var mı yok mu? Neye kadar neye kısmet. Bir şey çıkmaz ondan. Q atalım. Oo ne çıkmaz lan. Bir anda çıktı bir şeyler. Aha altı oluyorum. Vallahi altı olamıyorum. Mavimi alayım ben. Lan ne oluyor? Lan sen nereden geldin? Sen nereden geldin? Ya botu izliyordum ya. Ben bunu keserim bu arada. Ben bunu nah keserim. Yapma ya. Ah. Neyse nazarlık olsun beyler. Abaseti bitirdim. Direkt alalım bunları. Hadi oğlum be. Çok zahmetlisin karakter. Aha geliyorum. Yapış. Yapış, bir yandan ulti bakıyorum. Onun karasatı var ama ölmez şu an bizim hasarımıza. Dayı sen de bir karar ver. Bir karar ver anasını satayım. Don. Don. Kaçamazsın. Kaçamazsın. Aa, mana köpek gibi bitiyor. Baba bir tane plate alalım. Bu dönmeye çalışıyor. Ona bir şeyler yapabilir misin? Yapamadın. Topta durum ne? Full can. Hmm. Aha. Aha kardeşim. Hop. Aha aldım lan. Vallahi aldım lan. Oo, topta eşkin olmuş ben kırmızıya giderken. Bir dakika asist. Aa ejderden asist aldım. Çok iyi. Botta bir şeyler oluyor. Anam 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 geliyorum lan. Rakan da geberdi. Blitz çekti herhalde. Ben nasıl keseceğim bunları? Ben bunları kesemem ki. İmkansız aşklar var ya. Ölmeyen aşık var mı? Seni alırım ölürüm lan en kötü. Aldırım ölmem lan. Ölüyordum ama biliyor musun? Bu beni kesmeyi deneyecek beyler. Ben bunu da sezdim onu. Hazır mısınız? Üstüme koşuyor birazdan. <laughs> Oğlum kimle oynadığının farkında mısın lan? <laughs> Oğlum son manayla almışız, şaka maka harbiden. Bu arada video hoşunuza gidiyorsa videoyu beğenirsek çok sevinirim. Her like'ınız çok önemli arkadaşlar, rica ediyorum. Abone olmayı da unutmayın lütfen. Ben ikinci item olarak ee, maskemi bu mu maskeyi alıyorum. Aynen. Çok teşekkür ederim. Afiyet olsun. Yemeği devam eden arkadaşlarımıza.
Aman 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 aman. Kaç kaç. Kaç Yasuo da orada, nasıl kaçacaksın? Kaçacaksın, kaçacaksın. Havalara uçacaksın. Ayağını yerden keseceğim senin. O ne lan? Ne vuruyorum lan? Baba bu anasını satayım, bir sabit dur lan. Allah tekrar kayacak. Adama bir tane Q falan tutturdum anı. Durun lan. Durun oğlum. Üçünüzü de keserim lan. Şöyle yapsam. Şöyle yapsam. Şöyle yapsam. Ultiye bastım, son saniye de yok. Bir yandan ultinin süresini takip etmeye çalışıyorum. Bir yandan Q atmaya çalışıyorum, geberdik. Ben bunu alayım. Ultiyi kısaltalım. Vallahi arkadaşlar E'yi aç kapat fazla vuruyorsa da yapmayacağım. O kadar uğraştırıyor ki. Böyle en iyisi. Çok rahatım. Aha. Burada bir şeyler oluyor. Lan oğlum ölmeyin lan. Ne oluyor? Yoldayım. Yasuo da peşimden geliyor. İşler kötü. İşler birazcık kötü. Gir oğlum, bir anda gir oğlum onlara. Gir. Girsene lan. Lan girsene lan, adam zıplattı lan bizi. Sıkıntı yok. İyiyiz bence. İyi durumdayız. O yanıyor. Du. Onu geberttik. Uzaktan uzaktan. Sen gelme. Sen gelme olan ayı. E'yi kapatalım. Ulti atalım. Ölmeyecek değil mi ya? Oğlum bir şeyler yapın lan. Helal olsun lan sana. Vallahi yapabildiğim bir şeyleri yaptım. Helal. Dayı ben bunu keser miyim? Bir bakıma şöyle şuraya saklansam biraz itse falan. Şu an kestim. Şu an kestim. Şu an of. Tamam ölmedim mi? O zaman şimdi ölüyorsun. Bu kadar ya. Hemen burayı da temizledik. Dönüyorum. Daha da güçleniyoruz. Evet. Maskemizi bitirdik. Sonra bunu alırsam güzel olur aslında ama e, Yıldırım'la Rabadon arasındayım. Önce Yıldırım bence hem daha ucuz. Sonra Rabadon. Çünkü A P'miz çok yok şu an. Bak gene Ejder'in orada bir şeyler oluyor. Gene içinden geçiyorlar bizimkilerin. Kardeşlerim. Geliyorum. Gelemiyorum. Geliyordum sandın ya. Ya Eren. Alım da Eren koymuş. Bir rahat dur be kardeşim be. O ne lan? O ne lan? Öyle atlama mı var lan? O nasıl atlama lan? Sen geberdin, yandın, bittin, kül oldun. Devam beyler. Devam anasını satayım. Ah tutamadım be. Tutamadım gene. Kaçlar kaçlar, yapacak bir şey yok. Şeyin. Ama kule altındalar. Bir şeyler döner mi? Ne diyorsunuz? Of süper. Bence süper. Çünkü birazdan birazdan ulti atacağım ama bir Q daha attık. Bir Q daha attık. Kendi kaşındı. Beni tutma Blitz. Beni tutma Blitz. O adam ölecek. İnşallah gelmez. Zınk. Ah geberdin. Şimdi Blitz kaldı. Bay bay bebeğim. Flash atarım. Hiç problem yok. on numarayız. Şimdi aa dur kendi ormanıma gideyim. Warwick koşuyor ama bana mı geliyor lan? Gelmiyordur inşallah. Neyse görürüm, totemler var.
Şimdi dönüyorum burada bir tur. Aha. Bu da ejderde. Abi yapışın ya. Rakan geliyorsa hallederiz. Yapış. Yapış Rakan'ım. Yapış Rakan'ım. Ejderde değil benim gözüm. Ejderi onlar aslında, adamlara bir ümit. Tamam, bir Q daha olsun olduğu kadar. Eriği yiyelim. Devam edeceğim ufaktan. Bakayım. Riven aşağıdan geliyor. Tutun lan, tutun lan, tutun lan. Yavaşlattık, yavaşlatma üstüne yavaşlatma. Vur Riven'ım. Vur Riven'ım. Vur Riven'ım. Sonra son şeyi ben koydum ama ölmedi adam ya. Anasını satayım, bana gelince kalkan çıkardı bir yerden. Yavşak nereden çıkarttıysa. Tamam, ben döndüm. Keyifli kısma geçiyoruz yavaş yavaş. Oğlum bir kapışamadınız lan aşağıda. Hiçbir şey olmadı ha. İki ileri bir geri yaptılar. Hadi. Hadi. Aha Riven'a. Riven'ın içinden geçtiler. Girdiler. Aha buradan bir celalleşmiş adam geliyor. Sakin olun. Sakin olun. Sakin olun. Oynayın şimdi. Oynayın birazcık buna, birazcık ona. Oha patladı adam baba. Penta geliyor. Penta geliyor lan. Penta geliyor lan. Penta geliyor. Mana, mana olursa penta geliyor bu arada. Ben bir mana itemi alayım Rabadon'dan sonra. Ölümsüz aşklar var ya. Ölmeyen aşık var mı? Evet, aim lock çalışıyoruz şu an. Geri döneceksin. Dönmedin. Gel lan Yasuo buraya. Gel lan buraya. Gelme gelme gelme, vazgeçtim. Oo. Öldürün lan beni. Beni öldürmenizi o kadar istiyorum ki şu an. Süpersin. Bekle şimdi geliyorum. Celladın geliyor lan. Bam! Evet, bu bir intihar gibi bir şey oldu benim için. Aciliyetinden bir mana itemi lazım. Bu olabilir. Bu olabilir. Oo, bizimkiler alev ejderi aldı. Bir dakika, dört alev yapabilirim lan. Her şey olabilir şu an bu maçta. Beyler ben level kasmaya bakıyorum. Benim Rabadon parası bitti ama geliyorum şimdi yanınıza. Ne oluyor? Ultiyi de güçlendirdik. Ultimiz yetmiş sekiz saniye artık. Yap bir şeyler, yemezler. Yedik. Harbi yedik. Rakan. Ananın anana kaç. Ananın bulunduğu tarafa git. Ben adam değil miyim? Benim, beni, benden niye kaçıyorsun ya? Adam beni görüyor, toz oluyor moruk. Böyle bir lan girsene. Oğlum girsene. ikiye ikiydik. Adam toz oluyor. Gir. Gir baba. Gir baba. Gir baba. Bir sağ, o hala markette markette markette. Alışveriş yapıyor. Sıkıntı yok. Şuna da vuralım. Ya ben ölüm makinesiyim. Ölüm ölüm. Ona da bir Q attım. Bir ulti attım şimdi. Bam diyoruz. Ölmedi lan. Lan nasıl ölmedi ya? Neyse Rabadon'u bitirdim. iki kill aldık, öldük. Bence worth. Şimdi bir item hakkımız kaldı ama ya. Bunu alırsam çok güçlü olurum. Bunu da alırsam mana. Maviyle gezersek hallederiz bence. Yasuo. Oo, altı yüz kalkan oluyor buradan adam. Koşun lan. Lan adam Atakan'a giriyor lan. Atakan'ı vermeyelim. Çiçek veriyor bize. A P demek bu. otuz kırk A P en az. Yatıyor burada. Tutun. Tutun, savunun. Savunun, koşuyorum lan. Sa Ha? Ne yaptın lan ona? Oğlum adama ne oldu lan? Çabuk alalım. bin iki yüz şuraya şeyi koyalım. Tamam ben alırım. Ne, ne yapıyorsun? Nereye yapıyorsun? Ya bir dur a** kodum çocuğu bak. Hep aynı şeyi yapıyor, görüyor musun? Aha bastım ultiyi. Vallahi son saniye bastım gene ultiyi. Sen bir geberdin. Sana da bir Q attım gider ayak. Sen de öleceksin. Yanıyordu. üçte üç geliyordu lan. Taktiği bellemişler. Blitz kaldırıyor ya, sonra bana ulti atıyor. Belki full artı full olduğumuzda ayakkabıyı da satarız. Hasar alırız. Daha fena olur işler. Aha. Aha. Gördüm. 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 Ölecek lan. Ölür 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 ölür. Ölür ne kadar kalkan al. Oğlum canı yoktu adamın ya. Vay anasını satayım ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Sen bir geber kardeşim. Çok uzatma. Çek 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 sabaha kadar çek beni. Kendini de öldür. Bizim Rakan uyandı. Günaydın Rakan. Tut artık Rakan. Heh tamam öyle kal. Öyle kal. Harakiri yap bana. Ejder çıkacak ejder. Benim ejderi oynamam lazım. Dönüyorum bana bir şey olsun. Onun gene kalkanı devreye girdi. Şimdi kritik vuracağız. O kalkan malkan işlemeyecek ona. Ben buna yardım edin. Yardım edin. Ben o ejdere ölümü sokarım. Gene vermem o ejdere. Bak bu kadar da netim. Şunu alalım önce. Çabuk öl. Çabuk öl. Oha öldü harbiden. Yapıştır şimdi buna. Tamam buralar temiz. Ekstra ben tarayayım arkayı bir de falan filan. Gelen giden yok. Tamam mis gibi ikinci ejderimizi de aldık. Aha. Kaçak yakaladım burada. Kaçak. Kaçak. Oo. Ananın. Ya ölümle öldürürüm. Gene öldürürüm oğlum. Her türlü öldürürüm ben seni. Şuna iki tane tuttursam. Ultiye baktım. Ultiye attım. Öldü öldü öldüler. Nice. İşte bu kadar ya. <laughs> Beyler. Hello. Kardeşim sen çok coşma. Bir Q tutsaydı senin halini düşünemiyordum. Benim Q tutmadı. Bak gene bana aynı taktiği denemeye geliyor bak. Bak akıllanmadı bu adam. Akıllan. Aha beni çekti sandım lan. Vallahi beni çekti sandım. Bana Q atıyor bak. Ulti atıyor. Öldü. Onların ikisi de öldü beyler. Bir şey öldürmeseydi, Riven öldürmeseydi ben öldürecektim ama güzel, bu da okeydir. O da gitti. Asistler gelsin. Yavaşlatalım. Bir Q atabilir miyim? Tamam mis gibi. Dön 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 dön. Ejder mejder yok mu? Baron almam şu an değil. Dayı ben ayakkabıyı da satacağım ya. Parayı biriktireyim de. Warwick yaşıyor süper. Arkadaşlar ejdere kırk saniye. O ne? O ne? Neler diyorsun? Neler görüyor elf gözlerim? Vurun ona. Vurun. Süpersiniz. Bir Q bitti bunun işi. Dönüyorum ayakkabıyı satıyorum lan. Vallahi satıyorum.
Bu rahat verirse tabi. Aha beni tutmadı. Aha beni tutmadı. Ölüm demek bunun için o. Eş kayıtlayacak mı? Ulan ben Q atmamışım. Aa Q atmamışım. Gene Yasuo geldi. Hayır ya, ejderi verdim mi? Ejderi vermiş olmayayım. Hayır ya. Blitz gidecek de ejder gitmesin. Ejder gitmesin. Gitmez. Yasuo'yu kesersiniz. Ejder, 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 ejder. Son A P ne veriyor A P? Bakayım büyü nüfuzu alan var mı? Kalkan var. Büyü direnci çok yok. Ama alırsam daha güçlü olurum. Gerçi aynı A P'yi veriyor. Yüksek A P veriyor. Baba bin A P'yim. Oğlum buraya yardım. Warwick ölü ama. Oğlum aldırma aldırma. Çık lan çık. İnşallah gelmezler buraya. Abi Yasuo geldi. Warwick geldi. Eyvahlar olsun. Ulti ile çal onu, helal olsun lan sana. Güzel. Üçüncü ejder bin on altı A P olduk. Bir ulti atacaktım, içimden geldi ama. Baron alırsam bin yüz. Son ejder bin iki yüz. Dakika kırk bin üç yüz. Yaklaşıyorum. Yaklaşıyorum. Ben makineyim. Hop attım W'yu, güle güle diyoruz. Bak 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 iki Q iki Q bir Q bile yetermiş lan buna. Nasıl çaldın sen onu, gene helal olsun sana. Bir Q'ye ölebilir mi? Yanmaya falan, elektrik, kara hasat derken gitme ihtimali fazla olan bir şeydi. Süpersin. Buna bile vuruyorum lan. Bir dar vuruyorum, darbeli vuruyorum ha. Aha devam ediyorlar. Aha devam ediyorlardı lan. Lan devam ediyorlardı lan. Bir Q attım ona. Sonrasını yemin ederim ulti atacağım. Bak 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 kalkanı var onun. Öldü mü lan? Karasat. Oo, kalkana rağmen indirdim onu. Bana bitti anasını satayım. Sakin sakin. Çok öldürdük ya. Bitirmeyin. Dört ejder yapalım. Ha. Yapacak bir şey yok beyler. Kalkan malkan dinlemiyoruz. Şu an çıkarken video beğenip abone olmayı unutmayalım. Sağdan dünkü videoya çıkabilirsiniz şu oraya kadar izleyenler. Abone olup hype atmayı unutmayın. Öpüyorum, bay bay.